ENS Yayınları AYT Matematik Destek Defterinden güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. A seçeneği diyor ki fx eşittir 0 denkleminin kökler toplamı. B'de fx artı 3 eşittir 0 denkleminin kökler toplamı. Kökler toplamı demek, örneğin bakıyorum grafiğime, fx'in grafiği. Fx eşittir 0 için konuşursam x eksenini kestiği noktalardır bu denklemin kökleri. Yani eksi 4 artı 2 artı 6'dan cevabı 4 buldum. Ama burada işler karışıyor biraz. Fx artı 3 diyor. Ne diyor? Mesela ne diyorduk biz işte 2 birim sağa. 2 birim sağa diyorsa mesela f x eksi 2, 2 çıkarıyorduk. Bakın 3 eklenmiş. O zaman bu 3 birim, 3 birim sola gitmiş bu denklem. Bu denklem 3 birim sola giderse bakın şöyle bir şey çıkacak. 6 yerine 3'ten geçecek. Şöyle tam çizmek istiyorum. 6 yerine 3'ten geçecek. Şöyle 2 yerine eksi 1'den geçecek. Eksi 4 yerine de 7'den geçecek. Bakın eksi 7, eksi 1. Şu nasıl oldu? Heh, burası da kaç oldu? 3 oldu. Aslında hiç bunu çizmeye bile gerek yok. 3 birim sola kayacağı için 6 3'e dönüşecek. Şöyle yazıyorum. Buradaki 2 eksi 1'e dönüşecek. Buradaki eksi 4 de eksi 7'ye dönüşecek. Buradan eksi 8, eksi 5 cevabını çok rahat bulacaksın. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.